Ya bu Türkiye'de hala yirmi, yirmi beş, otuz neyse mevcut siyasal iktidarın taraftarı olabileceğini düşünebiliyor musun? Bunu iyi araştırmak lazım. Onu delmeye çalışan bir belki adımdı ama pratikte de bu ittifak ayrışmak istiyor aslında. Bütün resmi söylemlere rağmen bir çıkış yolu arıyorlar.
Siz yüz gün dediniz ya hocam. Yani yüz günde ne yapacaklar diye. Yani bu söyleyeceğim kötü bir şey ama şeyi hissediyorum. Kendilerinin de iktidar olabilme anlamında bir inançları yok. Kendileri de inanmıyorlar. Yani şey fıkrası var ya, horoz tavuğu kovalıyor. Tavuk şey diyor ya yetişemezse, horoz da diyor ki ya yetişirsem. Yani öyle bir stresli tarafı da var C H P. Yani ya iktidar olursak ne yapacağız gibi bir, bir durumdalar yani.
Siyasetçinin derdi iktidar olmak değildir Türkiye'de. Siyasetçinin derdi parlamentoya girmektir. Parlamento iktidarı, bu laf kaymasın. Yani yöneten adama yakın durma, işini gücünü bilmem ne yapma, belediye kazanma, eş dost akraba oraya koyma, parayı garanti altına alma, tabancayı taşıma, itibar, V I P'ten geçme.
Bir daha, bir daha der misiniz?
Ona bakıyor siyasetçi. Ya yoksa bütün hepsi milletvekili seçilirken yemin ediyorlar anayasayı korumak üstüne. Bugün yasama Anayasa Mahkemesi'nin kararını dinlemediği için bir milletvekili içeride Anayasa Mahkemesi kararını dinleme mecburiyeti herkesi bağlıyor.